Merhaba hanımlar, bol ve zink ürünleri seviyorsanız yaz aylarında tiril tiril rahatlıkla kullanabileceğiniz bir pantolon takım getirdim. Vücut hatlarınızı belli etmez, vücudunuza sarmaz. Şöyle göstereyim, oldukça dökümlü salaş bir model. Aerobin krep kumaşları, kumaş kalitemi yakından şöyle göstereyim. Önden düğmeli, yakada çok güzel pul peyet işlemelerimiz var. Ben kollarını hafif katlayarak kullandım. Kol boyunuza göre ayarlayabilirsiniz. Standart kalıpları şöyle göstereyim. Dökümlü salaş bir model. 38 hatta 40 diyelim. 40 bedenden 50 bedene kadar rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Omuz çizgisi olmadığı için rahatlıkla alt beden, üst bedene kullanabilir. Renk seçeneklerimiz siyah, lila, çağla, gri, haki ve üzerindeki camel rengimiz var. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyorum.